Sevgili izleyenler, milyonlarca vatandaşı etkileyen Temmuz ayında asgari ücrete yapılacak olan zam gündemdeki sıcak yerini tutuyor. Gaziantep'te vatandaşlar pahalılıktan dert yanarken asgari ücretin en az altı bin ya da altı bin beş yüz olması gerektiğini söylüyorlar. Vatandaşlar uzatılan G R T mikrofonuna açız diye açıklama yaparken insanların alım gücünü yükseltsinler, asgari ücret böyle kalsın diyorlar.
Yapacakları zam sadece beş bin lira yapacaklar. beş bin lira bu insanlara nereye yetecek? Ekmek olmuş üç, üç lira.
Asgari ücreti en aşağı altı altı buçuk olması lazım.
Enflasyon aldı başını gidiyor ki hiçbir şey alım gücü kalmadı.
Temmuz ayında enflasyon farklarıyla, Ocak ayında ücretlerdeki yeni düzenlemelerle milletimizin her kesimini daha da rahatlatacağız.
Gaziantep'te vatandaşlar Temmuz ayında asgari ücrete yapılacak olan zam için geri sayıma başladı.
Asgari ücret görüşmeleri devam ediyor. Henüz net olmamakla beraber beklentiler yüzde on ile yüzde yirmi aralığında bir artışın olması. Bir diğer formül ise S G K priminin devlet tarafından karşılanması ve bu tutarın asgari ücretine uygulanarak beş bin liraya çıkarılması yönünde.
Zam yapmış neye yarar? Ekmek bu şu fiyat. Bir kişi çalışınca olmuyor ki evde.
Yani bu paradan geçinemiyoruz. Yani işçi olarak, çalıştıran olarak, işveren olarak yani yetiştiremiyoruz yani. En aşağı altı buçuk olması lazım.
Yani şu an enflasyon oranı yüzde seksen diye düşünürsek şu an en kötü altı bin beş yüz olması lazım.
Ki sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Ya beş bin lira para mı ya? Gözünü sevdiğim. Akşama kadar çalışıyoruz biz. Hepimiz çalışıyoruz. Sence yeter mi? Mantıklı bir insana yeter mi beş bin lira?
Gaziantep'te vatandaşlar pahalılıktan dert yanarken geçinemediklerini söylüyor.
Yani asgari ücrete zam yapılmasına gerek yoktur. iki bin sekiz yüz yirmi beş lira iken asgari ücret, ben bundan çok çok iyi geçiniyordum. Şu an dört bin iki yüz elli lira. Enflasyon olmuş yüzde yüz elli, yüzde iki yüz, resmi rakamlara göre yüzde yetmiş. Yani bugün asgari ücret on bin olursa yarın on bin yaptılar diyelim. Evde aldığımız ekmeğin tanesi iki yetmiş beş ise beş lira olacak, yedi buçuk lira olacak. Yani insanların alım gücü yükselmediği sürece asgari ücreti yüz bin lira yapsa da bir şey ifade etmiyor. Yani bunu konuşmanın da gereği yok. Bence hiç gündemde de tutmayın. İnsanların alım gücünü yükseltsinler, asgari ücret böylece kalsın yani.
Yani biz bakıyoruz Suriyeli vatandaşlar poşetleri dolduruyor, biz seyrediyoruz. Ben çocuğuma elli yedi liraya o gün küçücük domates, küçücük şey poşet yarım alacağız yakında. Yakında yarım alacağız. Biz beş kişi çalışıyoruz evde. Her gün üç yüz lira para gidiyor bir eve. Pazara gitmeye kalkamıyorsun zaten, poşetler dolmuyor. Yani nereye kadar gidecek bu bilmiyorum.
Ev kiraları, ekonomik, benzin, yiyecek, içecek, yani her şey çok pahalı. Eski fiyatlar yani kalmadı yani.
Ha dört bin iki yüz elli beş bin arada pek bir fark göremiyorum. O kalan yedi yüz elli T L zaten bir anda gidebilecek bir para. Markete git, gidilse anında gidebilecek bir para.
Benzin olmuş otuz lira.
beş lira olacakmış ekmek. Ya biz neyi bak bir alışverişe çıktık, alışveriş yapamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Küçücük en kötü şeyler iki yüz elli üç yüz liradan başlıyor. Verdiği şu anda dört bin iki yüz elli, kiralar olmuş üç buçuk milyar. Neyle geçineceğiz? Biz elektriğe yüzde yirmi beş zam yaptı. Yok doğalgaza bilmem ne zam mı? Yok benzin zaten motorun aldı başını gitti. Biz evet kendi memleketimiz açız ama Suriyeliler, yabancı uyruklar bizden çok çok iyi geçiniyor. Yani biz gerçekten millet olarak aç ve çok sıkıntıdayız. beş bin lira bir zamla da kimseyi kandıramaz.